Bakalım duruma göre.
Nabza göre şerbet ya. Hop. En alttayız.
Aşağıdayız. Ee, biraz sıkıntı.
Burada sakin oynuyoruz.
Hemen şuraları bir lootlayalım. Güzel bir şey atarsa sandığa atalım.
İnşallah. Sanmıyorum atacağını da.
Aşağı mı iniyor onlar ya?
Vallahi gelen var gibi. Geldi. Yakın, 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 yakın. Burada. Arkana sen bak, ben buradayım kanka. Sen mi sıktın?
Hayır.
Burada. Buradan ses var.
Orada mı?
Bomba çekti. Yok. Bomba çektiler. Çok sağlam çatışma.
Bunlar üstte mi altta mı ya?
Vallahi hem alttan geliyor ses hem üstten. Fordi burada. Öldü bu içerideki.
Hemen üstümüzde birisi var.
Tamam, içerideyim ben. Kasayı açayım mı? Ses çıkar ama.
Aç istiyorsan. Çıkışımız burada. Yukarıya gitmemize gerek yok.
Evet, burada. Mecbur buradan çıkacağız zaten.
Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Hmm.
Ne?
O son beş dakikaya kadar beklememiz lazım.
Evet, öyle bir durumumuz var.
Yine bir halt çıkmadı anasını sattımın ya. on beş K mıydı bu aynen.
Adamlar üstümüzde çatıştılar, loot yapıyorlar şu an.
Onu duydum zaten birisinin loot yaptığını.
Diğer merdiven gelmez değil mi?
Vallahi gelir gelir kanka çünkü yavaş yürüyordur. Duymuyorum hiçbir şey şu an.
Keşke sen de oraya baksan.
Dur bekle.
Ya da yukarıya çıkacağız yani. Başka şey yok.
Merdiven şu an hemen benim sağımda kalıyor. Ve sıfır ses. Hemen üstümde benim. Nişan alıyor gibi bir ses geliyor. Bomba çekildi. Dibime bomba atıldı. Üstüme yani.
Kapıyı kapatsam mı?
Gerek yok bence.
Koşuyor.
Merdivene mi?
Yok, merdiven değil. Bu kapıyı aça açayım artık. Açacak, yapacak bir şey yok buna. Ha, burada. O zaman kanka şöyle yapalım. Kapının arkasında duralım. Ha?
Ya, direkt burayı bombalarlar.
Ne yapalım la o zaman? Heyecandan.
Adam tam üstümüzde.
Geçeceğim gel. Oradan peekleyip geçersin. Merdivende şu anda. Merdivende. Arkamdan mı dolaşıyor?
Diğer tarafa gitti.
Arkamdan dolaşma ihtimali var mı?
Var. Ama diğer tarafa gitti gibi ya. Bu tarafa gitti.
Tamam, botu öldürdü.
Botmuş lan o.
Ama botu öldürdü. Çok güzel. Arkadaşı yok.
Hemen lootla.
Dur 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 dur. Şunun hemen...
Gösterme.
Yok, göstermiyorum. Şunu al abi. Şunu yalla. Taktım. Çantasını da aldım direkt hiç şey yapmadan. Şunu açıyorum sadece. Full'e full doldurmuş zaten kendisini. Metku diye birisi. Birisi geliyor mu? Bir baksana merdivene. Ses var sanki.
Bakıyorum.
Ses var. Merdivenden. Merdiven.
Buradan da kimseyi göremiyorum.
Ses var merdiven.
Bakıyorum. iki iki üç kişi var. Bence hızlıca alıp çık.
Çıkalım gel.
Tam bot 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 onlar.
Kaçalım o zaman. Tamam, aldım her şeyini çünkü.
Tamam ben senin bir bakayım neler lootlamışsın. Ben boşum çünkü şu an.
Doğru lan, pardon. <laughs> Bencilliğin bir lüzumu yok.
<laughs> Çok geç geldi ya.
Tam bir, bir dakika kırk saniyemiz var. Geliyor birisi, koşuyor.
Botlar geliyor.
Öldü.
O da öldü. O da öldü.
E son iki K'nın niye şarjörünü almadın?
Her şeyi direkt bıraktım sen şeyi lootla deyince.
Süreye bakar mısın kaç?
Neye bakayım? Süremiz bir dakika dört saniye.
Tamam. bir dakika dört saniye. Tamam, çıkabiliriz.
Hadi gel.
Şu botlardan mermi mi alsın? Neyse hadi gidelim ya.
<clears throat> Ne oluyor lan?
Benim bacağı, adam bacağı gitti.
Ha. <laughs> Geliyor birisi. Ama biz gittik. Kanka dokuz yüz seksen üç K. <laughs> Yatarak yaptığımız olaya bak ya.
Güzel.
Şaka gibi.
Neler çıkarttı acaba onu merak